Sevmek, kainatın yaratılış sebebi. Kalbi yerinden çıkacakmış gibi saniyede milyon kere çarptıran, sevdiğini görünce etrafındaki zaman su gibi akarken sevdiğine odaklandığında zamanı donduran dünyanın yükü, en ağır eylemi, en anlam yüklü söylemi. Bitmek bilmeyen uçsuz bucaksız bir vadi ve bu vadide yalnız sevdiğinin peşinde koşan kimse. Bir gün Mecnun Leyla'sının aşkından çöllere düşer. Yanar, tutuşur, deli divane olur. Hatta Mecnun'u hareketsiz bir eve bakarken görenler nereye baktığını sorarlar. Mecnun güneşe baktığını söyler. Ama güneş baktığın yerde değil ki, sen Leyla'nın evine bakıyorsun denilince benim güneşim orada cevabını verir. Leyla'nın aşkı Mecnun'un gözünü kör etmiştir. Severken zaman, mekan, kişi mevhumu yoktur seven kimse için. Bir tek o vardır. Bir de alevleri gökleri saran o büyük sevgisi. İnsan sevdi mi bir kere gözleri kainatı karanlığa mahkum ederken yeryüzünün bütün ışıklarını sevdiğinin üzerinde yakar. Tek kişilik yaşadığı hayat artık iki kişi içinde bir tek kişilik beden haline gelmiştir seven için. Yani artık kendi benliğini sevginin potasında eritip sevdiğinin bedeninde birleştirmiştir. Gittiği, gördüğü, yaşadığı her şeyi an be an paylaşmak ister sevdiğiyle. Bütün güzelliklerin ve bütün iyiliklerin sevdiğini bulmasını ve yalnız onun mutlu olmasını ister. Sevdiği hüzünlendiğinde kara bulutlar gökyüzünü karartır. Sevdiğinin hüznü gözlerinden kalbine doğru yağar. Sevdiği gülümsediğinde yeryüzünün bütün çiçekleri kalbinde filizlenir. Mutluluk bahçeleri kalbine yerleşir. Ne istese yerine getirmekten çekinmeyecektir. Onun için hediyeler alır, sürprizler yapar. Her şeyi onun önüne serer. Yeryüzünde bulunmayan bir şeyi istese, gerekirse onu mutlu etmek için uçarak uzaya gitmeye çalışacak kadar sever. Can nedir ki seven için? Yalnız sevdiği için feda edilecek bir parça. Gözünü kırpmadan başını feda etmekten çekinmeyecektir. Çünkü insan sevdi mi bir kere sevgisini mısra mısra değil ömrüyle yaşayacaktır. Fuzuli'nin dediği gibi seven sevdiğini bir sevgili, bir canan saydığı için mi yanılıyor? Sevilen sevenin cananı değil bizzat canı olmadığı için mi tükeniyor? Ölümsüz aşklar. Nedir bu sevda kuraklığının sebebi? Aşk mı yalan, aşıklar mı? Yoksa her ikisi de mi? Peki ya gerçek sevgi tükenir mi? Seven sevdiğini üzer mi? Aşıklar Mahkemesi'nde açılan bir sevgi davasını kazanmak, o davayı ölesiye savunup avukatlığını yapmak, seviyorum sözcüğünün altını doldurmak kolay mıdır? Sevmek kolay iş değildir.
Sonsuz bir dürüstlük ister. Çünkü seven insan sevdiğine yalan söylemez, onu kandırmaz. Bütün benliğiyle dürüst olur onu üzmemek adına. Seviyorum deyip onu kıracak davranışlarda bulunmaz. Çünkü seven sevdiğinin zerre miktar kırılmasını görmektense ölmeyi yeğler. İşte bunun içindir ki sevgi ipi zerre miktar güvensizliği kaldıramaz. Halatları kopar. Peki sen kardeşim, Rabbine olan sevginin halatlarını ne zaman kopardın? Seviyorsun değil mi Rabbini? Öyle söylüyorsun ya hani. Peki bunca söylediğimiz şeyler Allah'a duyduğun sevgi için de geçerli mi? Namaza gittiğin zaman kalbin heyecandan milyon kez çarpıyor mu? Zaman bütün dünyada su gibi akarken senin alnın secdedeyken zaman duruyor mu? Peki miracın olan namazda o uçsuz bucaksız sevgi vadilerini hissetmiyor musun? Yoksa bir namazın dahi yok mu? Sevdiğinin yanına gitmekten bile kaçınıyor musun? Seni günde 5 defa huzuruna çağıran Rabbini duymazdan mı geliyorsun? Yoksa en sevgiliyi Rabbini sevmiyor musun? Ne ağır bir cümle değil mi? Yoksa bu cümlenin ağırlığını hissedemeyecek kadar kararmış mı kalplerimiz sevgisizlikten? Rabbini gerçekten seviyorsan eğer, bütün kainatın ışıkları kapanırken bir tek Rabbinin ışıklarının sana yanması gerekir kardeşim. Evet, o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok diyebiliyorsan, kainata gözünü kapatıp yalnız rahmet ışıklarına gözünü açabiliyorsan gerçekten seviyorsundur. Gönül aynanda Rabbinin esmalarını yansıtabiliyorsan, benliğini vahdet potasında eritebiliyor, bir hiç olup her şeyin sahibine muhatap olmayı başarabiliyorsan gerçekten seviyorsun demektir. Ve en önemlisi, Rabbinin isteklerini seve seve yapıyorsan, onu üzmekten çekiniyorsan gerçekten seviyorsun demektir. Peki gerçekten de seviyor musun? Yoksa yalnız sözde mi bırakmışsın sevgini? Sevgi en çok dürüstlüğü ararken sen Rabbine sadece seviyorum diyerek yalan mı söylüyorsun? Bir gün Mecnun aşkından çöllere düşer. Yol üzerinde bir adam namaz kılmaktadır. Mecnun Leyla'nın aşkından öylesine sarhoş olmuştur ki ne adamı görür ne de namaz kıldığını. Fark etmez ve önünden geçer adamın. Namaz bitince adam Mecnun'u yakalar. Sert bir ifadeyle namaz kıldığımı görmüyor musun da önümden geçiyorsun diye Mecnun'a çıkışır. Mecnun özür diler ve şunları söyler. Ben Leyla'nın aşkından seni görmedim de ya sen huzurunda olduğun Mevla'nın aşkından beni nasıl gördün? Şimdi soralım kendimize. Gerçekten seviyor muyuz Rabbimizi? Onun huzurundayken dünyayı elimizin tersiyle itip geride bırakabiliyor muyuz? Onun sevgisine cevap verebiliyor muyuz? Bizim sorunumuz gerçek sevgiyi hep fanide, bir gün bitecek, bizi terk edecek olanda aramamız aslında. Diyor ya üstad, güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum hakiki güzel olamaz. Güzel değil bitecek bir sevgili. Güzel değil bizi terk edecek bir aşık. Mecnun'u da yaralayan buydu belki de. Biteceğini biliyordu. Ona kavuştuğunda ise artık Leyla'yı istemiyordu. Yıllardır onu diyardan diyara, çöllerden çöllere savuran aşkın rüzgarı bu olamazdı. Evet, Mecnun Leyla'nın aşkından Mevla'nın aşkına, Leyla'yı da sevgisini de yaratan Allah'ın aşkına geçmişti. Tıpkı Züleyha'nın yıllarca Yusuf diye dolanıp sonunda Allah'ın aşkını bulması gibi. Hem etrafına bir baksana kardeşim. Rabbin seni ne kadar da çok seviyor. Sen mutlu ol diye her sabah güneşi sana özel doğuruyor ve gününü aydınlatıyor. Geceleri rahatsız olma diye güneşi kaldırıp yerine gece lambası olan ayı yerleştiriyor. Bir an bile nefessiz kalma diye yeryüzündeki oksijen dengesini sağlıyor sırf senin için. Gözün ve gönlün doysun diye dağları, denizleri, ormanları yaratıyor. Bütün bunları sırf sen baktığında mutlu ol, gülümse ve Allah'ın seni sevdiğini hatırla diye yapıyor. Kulum deyip seni muhatap alıyor ve seni ona attığın her adımda sana daha çok yaklaşıyor. Binlerce, yüz binlerce meyveyi, sebzeyi önüne seriyor. Yalnız sen mutlu ol diye. Dedik ya, seven sevdiği mutlu olsun diye her şeyi sevdiğin ayaklarına serer. Allah koca kainatı ayaklarının altına senin için seriyor. Yetmiyor, seni yeryüzüne halife yapıyor. Bütün kainatın efendiliğini sana veriyor. Hatta bir hadiste Peygamber Efendimiz aracılığıyla sana şunu söylüyor. Ben yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Düşün, sonsuz güç ve kudret sahibi, sonsuzluğun sahibi kulunun kalbine işte böylesine değer veriyor. Bu kadar büyük bir sevgiyi karşılıksız bırakmak sevdiğini üzüp kırmaz mı? Artık bu sevginin kıymetini bilme vakti gelmedi mi? Haydi artık seccadeni ser, sevdiğinin huzuruna çık. Ya Rab, ben geldim. Sevgili kulun geldi Allah'ım. Sevginin değerini bilemediğim için beni affet. Bundan sonra kendini bana sevdir ve sevginin kıymetini bildir de. Rabbim bizi sevgisinin kıymetini bilenlerden ve kendini ona sevdirenlerden eylesin. Selametle.